Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden kesirler yani bütün, yarım ve çeyreği modellerle açıklayalım adlı konuyu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde sizlerle beraber neler yapacağız? Çevremizde gördüğümüz varlıkların, eşyaların ve nesnelerin bütün, yarım ve çeyrek durumlarını modellerle açıklayıp karşılaştıracağız. Aynı zamanda birden fazla bütün içerisinde kaç tane yarım veya çeyrek bulunduğunu da hesaplayacağız. Birden fazla yarım veya çeyreğin bir araya gelerek kaç tane bütün oluşturduğunu da hesaplayacağız. Eğlenceli, eğitici ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, önceki yıllarda bütünü öğrenmiştiniz. Bütünü bugün bir kere daha tanımlayalım ve hatırlamaya çalışalım. Bir varlığın, bir nesnenin veya bir eşyanın tamamına parçalanmamış tek parça haline biz ne diyoruz? Bütün diyoruz. Örnek vermek gerekirse fırından aldığımız, satın aldığımız ekmek tek parça halindeyse parçalanmamış halinde bir bütün oluşturur değil mi? Aynı şekilde simit de öyledir. Simit de bir bütün oluşturur. Evde yaptığımız pizza, evet hiç yemediysek, parçaları ayırmadıysak pizzada bakın bir bütün oluşturur. Başka neler örnek verebiliriz? Evde annelerinizin hazırlamış olduğu yufkalar vardır değil mi? Daire şeklinde yuvarlak yufkalar vardır. Onlar da parçalanmadan önce tek parça halinde nedir çocuklar? Bütün oluşturur. Elma ve portakal da kesilmeden önce, dilimlenmeden önce ne oluşturur çocuklar? Bir bütün oluşturur. Gökyüzüne baktığımız zaman güneş ve ay da bir bütün halindedir değil mi? Küre şeklindedir, bütün halindedir. Ya da uzaydan bakıldığında dünyamız da bir bütün halindedir, küre şeklindedir. Geometrik şekiller de bir bütün halindedir çocuklar. İncelemek gerekirse bakın kare, dikdörtgen, üçgen ve daire de içi dolu bir şekilde bakın görüyorsunuz bir bütün halindedir çocuklar.
Bütünü öğrendikten ve hatırladıktan sonra şimdi hangi kavrama sıra geldi? Yarıma sıra geldi. Yarımın tanımını bir yapalım. Yarım neymiş? Bir bütünü tam ortadan iki eşit parçaya ayırdığımızda oluşan her iki parçaya da biz ne diyoruz? Yarım diyoruz. Evet, dersimizin başında ekmekten örnek vermiştim. Bir ekmeği tam ortadan biz iki eşit parçaya ayırırsak, evet, oluşan her iki parçaya ne deriz? Yarım deriz. Bakın, bir bütün ekmek iki parçaya ayrıldı ve iki yarım ekmek oluştu değil mi? Aynı şekilde meyvelerden de örnek verebiliriz. Portakaldan bahsetmiştik. Portakalı da tam ortadan ikiye ayırdığımız zaman iki eşit parça oluşur. Bu iki eşit parça da iki yarımdır çocuklar. Portakal gibi birçok meyvede de tam ortadan ikiye ayırdığımız zaman iki yarım görüntü oluşur çocuklar. İki yarım oluşur. Başka ne gibi örnekler verebiliriz? Evet, geometrik şekillerden bahsetmiştik dersimizin başında. Geometrik şekilleri de biz tam ortadan ikiye ayırırsak ne oluştururuz? İki yarım parça oluştururuz. Örnek verelim. Bakın, kareyi tam ortadan ikiye ayırdığımız zaman bakın iki yarım oluştu değil mi? Evet. Ancak kareyi sadece dikey olarak tam ortadan ikiye ayırdığımızda değil de yatay olarak veya daha önceden hatırlarsanız simetri konusunu işlemiştim. Simetri ile ilgili güzel bir video hazırlamıştım sizlere. O videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir geometrik şeklin simetri doğrularından geçen yerden de ayırdığımız zaman iki eşit parça oluşur. Burada kare şeklinden bahsetmiştim. Örnek vermek gerekirse bakın ne görüyorsunuz? Kare şeklinde bir ekmek dilimi görüyorsunuz ve çaprazlama köşelerinden ne yapmış çocuklar? Ayrılmış, iki eşit parça ayrılmış, iki eşit dilime ayrılmış. Bu da bir yarım oluşturur değil mi? Evet, dikey, yatay veya çapraz şekilde köşelerinden ayrılabilir kareler. Dikdörtgeni de incelediğimiz zaman tam ortadan ikiye ayırdığımızda iki yarım parça oluşur. Veya dikey olduğu gibi simetri doğrularından bahsetmiştim az önce. Yatay bir şekilde de tam ortadan ikiye ayırabilirsiniz çocuklar. Üçgende de aynı şekilde tam ortadan ikiye ayırdığımız zaman iki eşit parça oluşur. İki yarım oluşur değil mi? Dairede de tam ortadan ayırdığımız zaman iki eşit parça oluşur. Evet, geometrik şekillerde olduğu gibi gökyüzüne baktığımız zaman bazı akşamlarda, bazı gecelerde ayı yarım bir şekilde görürüz. Sizce ay yarım mıdır gerçekten?
Hayır, değildir. Dersimizin başında bahsetmiştim. Dünya, ay ve güneş ve birçok gök cismi bir bütün şeklindedir, küre şeklindedir. Ancak ay bazı akşamlarda güneşten aldığı ışığı bize yansıtırken yarım bir şekilde, yarım görüntü şeklinde yansıtır ve biz de bütün olan ayı yarım şekilde görürüz çocuklar. Bir bütün içerisinde iki yarım vardır. Yani iki yarım bir araya gelerek bir bütün oluşturur çocuklar. Bu bütün nesne ve varlıklar için geçerli bir durumdur. Peki birden fazla sayıda nesne veya varlığın içerisinde kaç yarım olduğunu bulmamız istenirse bunu zihinden bir bakışta nasıl hesaplayabiliriz? Çok kolay bir yöntemi var. Yalnız şunu asla unutmayın. Bir bütün içerisinde kaç yarım vardı? İki yarım var değil mi? Bunu unutmuyoruz. Bütünden yarıma giderken hangi işlemi yapmamız gerekiyor? Çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. Bunu da unutmuyoruz. Yarımdan da bütüne giderken bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi birkaç örnek yapalım. Çok daha iyi bir şekilde bunu anlayacaksınız. beş bütün içerisinde kaç yarım vardır? Bütünden yarıma giderken hangi işlemi yapıyorduk? Çarpma işlemini yapıyorduk. Peki kaçla çarpacağız? Bir bütün içerisinde kaç yarım vardı? Az önce söylemiştim. İki yarım vardı. O zaman iki ile çarpmamız isteniyor beşi, değil mi? beşi hemen iki ile çarpıyoruz. İkişer ikişer sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. beş kere iki on eder. beş bütün içerisinde on tane yarım vardır çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer tam tersini soralım. Yarımlar bir araya gelerek kaç bütün oluşturur diye soralım. sekiz yarım bir araya gelerek kaç bütün oluşturur? Yarımdan bütüne doğru giderken hangi işlemi yapıyorduk peki? Bölme işlemi yapıyorduk değil mi? sekizi kaça böleceğiz? Bir bütün içerisinde kaç yarım vardı? iki yarım vardı. O zaman ikiye bölmem isteniyor. sekizi ikiye bölerek sekiz yarım bir araya geldiğinde kaç bütün oluşturur? Bunu çok kolay bir şekilde bulabiliriz. İkişer ikişer sekize kadar sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz. Evet, sekizde duruyoruz. Kaç parmağımı açtım? dört parmağımı açtım. Evet, sekiz yarım bir araya gelerek dört bütün oluşturur çocuklar. Başka bir örnek yapalım hemen. on iki yarım kaç bütün eder? Yarımdan bütüne giderken bölme işlemi yapıyorduk. on ikiyi ikiye bölerek bunu bulabiliriz. on ikiyi ikiye bölersek kaç buluruz? altı buluruz değil mi? on iki yarım bir araya gelerek altı bütün oluşturur çocuklar. yedi bütün kaç yarım eder? Bütünden yarıma giderken ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. iki ile çarpmamız isteniyor. yedi ile ikiyi çarpalım. yedi kere iki ya da yedi çarpı iki kaç eder? on dört eder. Evet, yedi bütün kaç yarım ediyormuş? on dört yarım ediyormuş çocuklar.
Bütün ve yarımı öğrenip tekrar ettikten sonra şimdi sıra neye geldi? Çeyreği öğrenmeye geldi. Çeyreği bilenler için de tekrar etmeye geldi. Çeyreğin bir tanımını yapalım sizlere. Bir bütünü dört eşit parçaya, bu sefer dört eşit parçaya ayırıyoruz. Ya da yarımı iki eşit parçaya ayırdığımız zaman oluşan her bir parçaya çeyrek denir çocuklar. Evet, çeyreğin tanımını yaptık. Örnek vermek gerekirse, evet, ekmekten örnek verelim. Dersimizin başında da örnek vermiştik. Bu sefer ekmeği kaç eşit parça ayırıyoruz? Dört eşit parçaya ayırıyoruz. Oluşan her bir parça nedir? Bakın görüyorsunuz. Çeyrektir. Bir bütün içerisinde dört tane çeyrek ekmek vardır. Aynı şekilde portakalı da dört eşit parçaya ayırdığımız zaman oluşan her bir dilim nedir? Çeyrek dilimdir çocuklar. Pizzayı da dört eşit dilime ayırdığımız zaman, dört eşit parça ayırdığımız zaman oluşan her parça, her dilim nedir? Çeyrek dilimdir çocuklar. Geometrik şekillerden de örnek verebiliriz. Geometrik şekilleri de dört eşit parça ayırdığımız zaman, bakın kareyi görüyorsunuz. dört eşit parça ayırırsak karenin çeyrek hali bu şekildedir. Evet, dikdörtgeni de aynı şekilde dikey ve yatay pencere şeklinde diyoruz değil mi resim yaparken? Dikey ve yatay parçalara ayırdığımız zaman dört eşit parça ayırmış oluruz. Evet, onların her biri de nedir? Dikdörtgenin çeyrek parçasıdır çocuklar. Daireyi de dört eşit parça ayırdığımız zaman her bir parçası çeyrektir çocuklar. Peki üçgeni dört eşit parçaya nasıl ayırmamız gerekiyor? Bir düşünelim bakalım. Evet, üçgenin içerisine ters bir şekilde bir üçgen şekli çizdiğimiz zaman bakın en büyük üçgen dört eşit parçaya bölünmüş oldu. Her bir parçası nedir çocuklar? Evet, çeyrek modelini oluşturur değil mi? Evet, dört parçaya ayrılmış olduğu her bir parçası çeyrek modelini oluşturmuş oldu çocuklar. Bir bütün içerisinde dört tane çeyrek vardır. Yani dört çeyrek parça bir araya gelerek bir bütünü oluşturur çocuklar. İki çeyrek parça da bir araya gelerek bir yarımı oluşturur. Yani bir yarım içerisinde de iki eşit çeyrek parça vardır çocuklar. Peki birden fazla sayıda bütün içerisinde kaç tane çeyrek olduğunu bulmamız istenirse bunu bir bakışta zihinden nasıl hesaplayabiliriz? Çok kolay bir şekilde dersimizin başında hesapladığımız şekilde bütünden parçaya giderken, küçük parçalara giderken ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yapıyoruz.
Parçalardan bütüne giderken de bölme işlemi yaparak bunu buluyoruz. Bir bütün içerisinde dört çeyrek varsa küçük parçalara giderken dört ile çarpıyoruz. Büyük parçalara doğru giderken de dörde bölüyoruz. Şimdi hep birlikte sizlerle beraber örnekler yapalım ve çok daha iyi bir şekilde anlayalım. sekiz bütün içerisinde kaç tane çeyrek vardır? Evet, bütünden çeyreğe doğru giderken ne yapıyorduk? Hangi işlemi yapıyorduk? Çarpma işlemini yapıyorduk ve bir bütün içerisinde dört çeyrek olduğu için dört ile çarpıyorduk. sekizi dört ile çarpmamız isteniyor. sekizi dört ile çarparsak kaç eder? sekiz parmağımı açayım, dörder dörder sayayım sizler için. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. sekiz bütün içerisinde otuz iki tane çeyrek parça vardır çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer tam tersini hesaplayalım. on altı çeyrek bir araya geldiğinde kaç bütün oluşturur? Çeyrekten bütüne giderken hangi işlemi yapıyorduk? Bölme işlemini yapıyorduk. dörde bölmemiz isteniyor on altıyı. on altıyı dörde bölersek dörder dörder on altıya kadar sayalım ve on altıda duralım. dört, sekiz, on iki, on altı. on altıda duruyorum. Bakın kaç parmağımı açtım? dört. Evet. on altı çeyrek bir araya gelerek kaç bütün oluştururmuş? dört tane bütünü oluştururmuş. dört yarım kaç çeyrek eder? Evet, bu sefer dört tane yarımın kaç çeyrek ettiğini bulmamız isteniyor çocuklar. Bir yarım içerisinde kaç tane çeyrek vardı? iki çeyrek vardı. O zaman dört ile değil iki ile işlem yapmamız gerekiyor. iki ile çarpmamız gerekiyor. dört ile ikiyi çarparsak kaç eder? sekiz eder. dört yarım içerisinde kaç tane çeyrek varmış bu sefer? sekiz tane çeyrek varmış. Sevgili öğrencilerimiz, şekillerde olduğu gibi bir bardağın ya da bir şişenin doluluk oranına göre de bütün, yarım ve çeyreği modelleyebiliriz çocuklar. Bakın burada ne görüyorsunuz? üç farklı şişe var. En baştaki şişe ağzına kadar dolu. Portakal suyuyla dolu değil mi? Evet, üçünde de portakal suyu var. Ağzına kadar dolu olana ne diyelim? Bütün de diyelim değil mi? Ortadaki şişe en baştaki şişeye göre evet yarısı kadar dolu. O zaman ona da ne diyoruz? Yarım diyoruz. En sondaki şişe de ortadaki şişenin yarısı kadar dolu. O da nedir? Çeyrek şişe diyebiliriz ona da değil mi? Çeyrek miktarda doldurulmuş portakal suyu var içerisinde, şişenin içerisinde. Şişe veya bardak ölçülerinde olduğu gibi çocuklar günlük hayatımızda zaman kavramları üzerinde de bütün, yarım ve çeyreği ne yapabiliriz? Modelleyebiliriz. Bakın burada bir saat modelini görüyorsunuz. Yelkovan on ikiden başlayarak dönmeye başladığında tekrar on ikiye geldiğinde Ne geçer? Bir tam saat geçer değil mi? Evet, biz buna tam saat deriz. Bütün saat demeyiz. Ancak tam ve bütün nedir? Eş anlamlı kelimelerdir. Buna biz bir tam saat deriz. Aynı şekilde yelkovan on ikiden başlayarak altıya kadar geldiğinde de bakın saatin yarısını geçmiş olur. Veya altıdan on ikiye kadar döndüğü zaman saatin yarısı geçmiş olur. Buna da biz ne diyoruz? Yarım saat diyoruz. Yelkovanımız on ikiden başlayarak üçe geldiğinde veya üçten altıya geldiğinde, altıdan dokuza geldiğinde ya da dokuzdan on ikiye döndüğünde bunlar nelerdir çocuklar? Bakın şekil olarak da gördüğünüz zaman çeyrek saattir bunlar da değil mi? Evet, bunlar da çeyrek saattir. Bir saat içerisinde dört tane çeyrek saat vardır ve bir saat içerisinde iki tane ne vardır çocuklar? Yarım saat vardır. Bakın bugün sizlerle beraber kesirler konusu adı altında bütün yarım ve çeyreği modellerle açıklamış olduk. Şimdi sizlerle ne yapalım? Pekiştirici soru, örnek ve alıştırmalar çözelim. Çok daha iyi bir şekilde konumuzu anlayalım çocuklar. Bir bütün içerisinde kaç tane çeyrek vardır? A iki, B seçeneği üç, C seçeneği dört. Dersimizin ortasında çeyrek kavramını sizlere tanıtırken bir bütünün kaç parçaya ayrıldığında çeyrek oluşturduğundan bahsetmiştik. Evet, bir bütün dört eşit parçaya ayrıldığında her bir parçası birer çeyrektir çocuklar. Doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Annesi Sinan ve arkadaşlarına dört tane simit aldı. Sinan ve arkadaşlarının sayısı dört simitten fazlaydı. Annesi de simitleri ikiye bölerek yarım simitler halinde eşit bir şekilde Sinan ve arkadaşlarına simitleri paylaştırdı. dört simit içerisinde kaç tane yarım simit vardır? A seçeneği altı, B seçeneği sekiz ve C seçeneği on. Bizden bu soruda ne isteniyor? Evet, dört bütün simit içerisinde kaç tane yarım simit olduğunu bulmamız isteniyor. Bütünden yarıma giderken ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. Peki bir bütün içerisinde kaç yarım vardı? İki yarım vardı. dört ile ikiyi çarpmamız isteniyor. dört ile ikiyi çarparsak dört kere iki kaç eder? sekiz eder. Doğru seçenek nedir? B seçeneği sekizdir çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Şekilde görülen şişeye ne kadar miktarda, miktar daha sıvı eklersek tam bir şişe dolar?
Evet, şekildeki şişeyi görüyorsunuz. Seçenekleri okuyorum sizlere. A seçeneği yarım şişe, B seçeneği bir şişe ve C seçeneği çeyrek miktarda şişe. Görseldeki sıvıyı tamamlayabilmek için ne kadar miktarda sıvıya ihtiyacımız var? Bir bütün içerisinde kaç yarım vardır? İki yarım vardır değil mi? O zaman görseldeki sıvıyı tamamlayabilmek için yarım şişe miktarında sıvıya ihtiyaç vardır çocuklar. Doğru seçenek A seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza geçelim. yirmi tane çeyrek bir araya gelerek kaç bütün oluşturur? A seçeneği sekiz, B seçeneği beş ve C seçeneği altı. Bir bütün içerisinde kaç tane çeyrek vardır çocuklar? dört tane çeyrek vardır değil mi? Çeyrekten bütüne giderken hangi işlemi yapıyorduk? Dersimizde bahsetmiştim. Bölme işlemini yapıyorduk. O zaman yirmiyi kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. Çünkü bir bütün içerisinde dört çeyrek var. Dörder dörder sayıyorum ve yirmiye gelince duruyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Evet, parmaklarım cevabı söylüyor bakın. yirmi çeyrek içerisinde kaç bütün varmış? beş bütün varmış. Doğru seçenek B seçeneğidir. Bakın bugün sizlerle beraber ne yaptık? Konumuzu pekiştirici soru, örnek ve alıştırmalar çözdük. Ve konumuzu çok daha iyi bir şekilde kavramış olduk. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematik dersinde ne yapmış olduk? Kesirlerin kavramları olan bütün, yarım ve çeyreği modellerle ve örneklerle açıklamış olduk. Çözdüğümüz soru ve örneklerle çok daha iyi bir şekilde konumuzu kavramış olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de modellenen bütün, yarım ve çeyrek kavramlarını çok kolay bir şekilde anlamış olursunuz. Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımı takip edin. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Beğeni, görüş, öneri ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。